Selamun aleyküm güzel insanlar. Dikmiş olduğum çiçekler öyle tomurcuk verdi ki ne kadar güzel oldu. Bu çiçekleri ben çok seviyorum ama isimlerini bilmiyorum ya. Baksana arılar geliyor ne güzel. Arılar bal alıyor bunlardan. Yani burayı komple bu çiçeklerle diktim. Bu çiçeklerden diktim komple. Her sene büyüyor. Bu sene otları biçen arkadaşa dedim ki sakın buraya girme. Yani bu tarafa girme dedim. Bu tarafa e, yakaladım onu, hani bu tarafı biçmesin diye. Allah'a şükürler olsun ki denk geldik, yakaladım. Şu anda komple burası bu çiçeklerle dolacak. Bakın ileriye doğru. Adını bilmiyorum. Adını bilen varsa eğer yorumda belirtirse çok sevinirim. O kadar uzuyor ki boyu. Hani kavak ağacı gibi uzuyor vallahi. Şuraya da diktim. Bura benim iş yerim. İş yerimin bahçesi. Bunlar da büyüyecek şimdi. Böyle o kadar güzel olacak ki. Hadi bakalım bu çiçeklerin adını bilen var mı arkadaşlar?